Evet arkadaşlar, bu şehirde huzur bulmak çok zor, onu anladım. Bir inşaat gürültü, zabıta birikmişler şurada. İnanılmaz bir gürültü vardı. Şu an yani belki bir dakika olmadı gürültü biteli. Neyse. Evet arkadaşlar, Cagliari, Catania derken işte İtalya'dan bahsediyoruz. Birileri de tabi yarım anlayıp yarım yamalak yorum yazıyor falan. Ya işte o yüzden gezmek de bir öğrenme şekli arkadaşlar. Aslında dil kelimesini çıkarıp öğrenmenin yolları mı yazsak bilmiyorum. İnsanlar öğrenmekte zorlanıyor ya. Sebebini ben de bilmiyorum. Yani uyuşturucu falan yaygınlaşmış bu pandemi döneminde. İnsanların zeka yaşlarını hesaplamak için gerçek yaşlarını bayağı bir sayıya bölmeniz lazım. Kişiden kişiye değişiyordur. Kesin bir asal sayıya bölüyorsunuzdur. Mesela bu Angarya'dakilerin normal yaşını 6'ya falan bölebilirsiniz zeka yaşlarını hesaplamak için. Maalesef hüzünlü ama gerçek yani. İşte ama öğrenmenin bir yolu vardır. Zeka yaşınızı artırmanın da bir yolu vardır. Evet. Zeka yaşını artırmak, zeka artırmak aynı anlama geliyor. Zeka ve özgüven artırıcı tavsiyeleri diyelim bari, kısa yapalım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Aslında çok güzel, biraz yürümek bile iyi gelebilir. Ama felaket bir gürültü vardı yani, zor dayandım açıkçası. Yani insanın sabrını zorlayan bir gürültü vardı. O yüzden evet, şöyle Ramazan'da daha öfkeli galiba insanlar, ben onu anladım ya, neyse. Özgüven ve zeka artırıcı tavsiyeleri diyelim. İyi günler. Have a nice day. Bye. İyi günler arkadaşlar.